Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da ücretsiz e, hareket almayı göstereceğim. Hareketimiz şu arkadaşlar. Bak böyle kafa sallıyor. O nasıl derseniz arkadaşlar, şuradan dükkana gireceksiniz. Ödüllere ala basıp şöyle aşağı doğru indireceksiniz. Hemen bak şurada. Bakın gelsin. Bakar, bakın arkadaşlar bu. Bu şapkayı alınca arkadaşlar size o gösterdiğim hareketi veriyor arkadaşlar. Ben ben ilk süreli aldım, denedim. Bakın arkadaşlar, ilk nerede o şapkalar? Bakın arkadaşlar, bu, bunu yanlış almıştım. Üstüne yazı olan ilk bunu süre, süreli aldım. Sonra kalıcı aldım. Oldu arkadaşlar. Bak süreli aldığım bu arkadaşlar. Bunun da on üç saati var. Sonradan kalıcı aldım arkadaşlar. Kalıcı geldi arkadaşlar. Bu böyle. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni winner pasımız da geldi zaten, onu da paylaştık kanalda. O da şu anda var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.